Arkadaşlar merhaba. Bugün 2021 15 Haziran Salı. Mansimov'un Yalıkavak Marina'nın satışıyla ilgili açtığı davada 4 kişi beraat etti. Türkiye'nin konuştuğu Yalıkavak Marina davasında karar çıktı. İş adamı Murabiz Gurbanoğlu'nun Bodrum Yalıkavak Marina'daki hisselerinin satışında çalışanları tarafından dolandırıldığı iddiasıyla haklarında dava açılan 4 sanığın inandırıcı delil elde edemediği gerekçesiyle beraatlerine hükmedildi. İstanbul 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya sanıklarından Mehmet Ercil katıldı. Diğer sanıkları ve müdahil Murabiz Gurbanoğlu'nun ise avukatları temsil etti. Duruşmada daha önce alınan ara karar gereği tanık olarak dinlenilmesi karar verilen avukat Deniz Ketenci'nin bilgisine başvuruldu. Sözleşme İngilizce hazırlandı. Gurbanoğlu'na ait Palmali Şirketler Grubu'nun hukuku danışmanlığını yaptığını belirten Ketenci, Murabiz Gurbanoğlu, holding yöneticisi Nuray Keskin ve başkaca yöneticilerle görüşerek sözleşmenin hukuki yönden değerlendirmesini yaptık. Sözleşmeyi hazırladık. Satış rakamının ne şekilde belirlendiği ve satışın kaç liraya yapıldığı hususunda bir bilgi sahibi değilim. Çünkü bu husus finans biriminin yetkisi dahilinde bir işlemdir. Sözleşme bittiğinde imza aşamasında ben yoktum. Sözleşme İngilizceydi. Bu sözleşmede nelerin yazıldığı ve nelere karar verildiği hususu Kolodian isimli avukat tarafından holdingin üst yönetimine mailler yoluyla bildiriyordu. Sözleşmenin yapılması aşamasında herhangi bir hileli husus bulunduğuna dair bir şey duymadım dedi. Zaten olayın finansal boyutuyla ilgilenmediklerini ve en son aşamada satışın kaç liraya yapıldığını gördüklerini de aktaran Ketenci, ancak bu aşamaya kadar bizim satışın rakamıyla ilgili bir faaliyetimiz olmadı. Sözleşmeyi hazırlarken geldiğimiz aşamaları ve önerilerimizi Kolodian isimli avukat holding üst yönetimine Türkçe olarak da iletti. Ancak genel olarak görüşmeler ve sözleşme İngilizce hazırlandı ifadelerini kullandı.